Genellikle bu tip filmlerde giriş daha avluğa girerken film çekilir. Fakat filmin boyunca hata yapmamak için ben genellikle av bittikten sonra kameramana girişi koyuyorum ve kısa keseceğim. Efendim 8 günlük bir av için Güney Afrika'ya geldik. Bunun 3 gününde pigeon ve doves denen kuşları avladık. Fakat maalesef güvercin az çıktı. Daha ziyade o kumrugillerden, dove dediğimiz kuşlardan avladık. Ondan sonra çok yoğun, çok yorucu maalesef. Artık bu yaştan sonra ben bu kadar yoğun şeyi kaldıramıyorum. Siz genç genç avcılar ancak kaldırabilir. Yoğun kaz ve ördek avı yaptık. Bu sabah en son ördek avını yaptık. Ve bu akşam şimdi partnerim Ahmet Bayçin Bey'in kudusuna bakacağız. Kuduyu avlayabilirsek ne mutlu, avlamış olacağız. Şu anda belli değil. Benim de bir tane bush pig denen çalı domuzu. Bizim yaban domuzuna benzeyen buraya özgü bir domuz var. Onu gece karanlığında night vision dediğimiz bu gece karanlıklarında gören dürbünlü bir yible avlayabilirsem onu da avlamış olabileceğim ama bunları bu filmde gösteremeyeceğiz. Efendim Güney Afrika dünyanın bu güvercin avları, ördek avları, kaz avlarının en yoğun yapıldığı yerler maalesef Arjantin ve Güney Afrika. Fakat Güney Afrika'da zaman sınırı yok, jet lag dediğimiz zaman farkı yok. Uçağa biniyorsunuz Yeşilköy'den, uçakta uyuyabiliyorsanız sabahleyin 9.30'da buradasınız. Sizi alıyorlar. Çok güzel yerlerde kalıyoruz. Müthiş yemekler yediriyorlar. Ve diyeceksiniz ki çok, hayır, çok büyük paralar değil. Dünyada yapılan avcılığa göre son derece mantıklı fiyatlar. Burada avcılık son derece namuslu yapılıyor. Hilesi hurdası yok. Yasak olan av avlanmıyor. Ne bileyim işte izin verilen çok vurulacak, çok vuruyorsunuz. İki tane ise iki tane vuruyorsunuz falan. Her yerde kurallar geçerli. Bu sene maalesef Arjantin bizim gibi yüksek enflasyon yaşadığı için ava uygun değil, paraca değil. Adamlar şu anda fişek bulamıyorlar. Ayrıca hükümetleri ördek ve perdiz avını yasaklamış. Yalnız tavşanla Bir şeye daha izin vermişler. O kadar. Kaz avı zaten yıllardır orada yasak. Dolayısıyla Güney Afrika çok uygun ülke oluyor. Umarım bundan sonraki kısımlarda da bu güzel avlarımızı seyredersiniz. Beğenirsiniz. Biz de çok mutlu oluruz. Lütfen hepinize yeni av yılında başarılar. Lütfen şu üveyik avını da avcılara söylüyorum ya, Allah rızası için. Tarih, zaten tarihi erken veriyorlar. Lütfen daha evvel palazları, şunları bunları avlamayın da biz de bir tane üveyik vurabilelim yani. Hepinize Güney Afrika'dan selamlar ve saygılar. Teşekkür ederiz.
Çok iyi değil mi?
Harika. 55 oldu.
Bugün yine Ahmet Bayçin Bey'le yine geldik Güney Afrika'ya. 3 gün güvercin ve kumrugillerden, yani pigeon and dove avı yapıyoruz. Bugün birinci gün. Arkada gördükleriniz işte bugünün ürünü. Çok yorulduk. Biraz hamız, çok fişek attık. Arkada da 6 tane Danimarkalı var. 6 günlüğüne gelmiş adamlar. <laughs> Burada kafa kalmadı silah sesinden. Kuş var. Fakat güvercin çok az. Hep böyle kumru cinsinden kuşlar. Bugün işte birinci günümüz. Ondan sonra 3 gün burada Pigeon and Doves yapacağız. Ondan sonra asıl hedefimiz olan buradan 5,5 saat doğuda KwaZulu Natal eyaletinde kaz avına gidiyoruz. Asıl işimiz o.
Ondan kalan vakitte de Ahmet Bayçin memeli avı yapacak. Ben de belki bir bush pig vuracağım. Ahmet de vuracak. O belki waterbuck falan vuracak, bilemiyorum. Belki zebra da vuracak. Böyle geldik. Mayıs ayında buna başladık. Kısmetse <laughs> Temmuz ayına da karaca avımız var. Bakalım onu ne yapacağız. Ama trofe avı olmayacak. Normal av olacak. Yurt dışında maalesef. Türkiye'de geyik karaca falan tabii vuramıyoruz. Çok güzel geçiyor. Hava sabahleyin çok soğuktu. Yarın daha da soğuk olacakmış baktık. Sabahları 1 derece. Öğlenleri böyle güneşli. Ve işte kuşlar hala uçuyorlar. Şu anda yani bu bilinsin diye söylüyorum. Mayıs ayının 19'u bugün ve burada ayçiçeği ve mısır biçildi. Mısır biçildi. Hatta bize biraz hem faydası oldu hem zararı dokundu. Hank, was it corn today or was it sunflower, the harvesting here?
It's beans. It's like a soya bean, yeah.
A soybean. Ha, bugün soya bean şey yapıldı. Hasatı yapıldı. Sırayla burada şimdi işte ayçiçekleri de kurumuş. Mısır zaten kurumuş. Fakat biraz yağmur geldiği için yapılmamış. Bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. Şu anda çektiğiniz bizim atmacalara benziyor. Düşmüş kuşları alıp o da karnını doyuruyor. Buraya özgü. Aynen bizimkilere benziyor ama biraz beyaz falan böyle. Bunu da kameraman çekti. Hala orada. Look. Look, it's up there. Yani hiçbir şey ziyan olmuyor. Tilki yok zaten. Hiç tilkinin kökünü kurutuyorlar, yok. Hop hop hop.
Hop. Hop. Hop. Hop. Hop. Hop. Maalesef üstümüzde her şeyi çıkardık. Sabahleyin hava sisli ve 1 dereceydi. Şimdi herhalde 24-25. Bir de avın hızıyla bayağı atışlar yapıyoruz. Üstümdeki her şeyi çıkardım, böyle bir fanlayla kaldım. Umarım belimiz melimiz tutulmaz ama çok sıcak hava. Yani sıcaklık farkları korkunç. Sabah 1 derece, şimdi bilmiyorum şu anda belki 25-26 derece yani. Ama şeyleri tutuyor. Hava tahminleri kesin tutuyor yani, kesin. Kesin tutuyor. Av güzel gidiyor. Umarım aksiyonları beğenirsiniz tekrar.
Shot many, but now if I go, I become very strong.
Avladığımız kuş şu boynunda siyah halkası olan kumrular veyahut da üveyik. Fakat bunların yani üveyikten de hızlı uçtuklarını söyleyebilirim. Bu biraz yaralı böyle. Daha canlı ama kuşumuz bu. From every. Bu. Böyle bir kuşumuz var. Ayakları böyle. Kanatları şöyle kanatlar. Böyle kanatlar. Bu taraftan da alalım. Kuşumuz bu. Maalesef burada güvercin diye geldik. Yalnız dav vuruyoruz. Kuş bu.
I'm very good. And you? You can leave it. We won't take all that stuff. Relaxed, huh? Good. Fantastic.
Bunlar ikinci gün vurduğumuz, avladığımız kuşlar.
Her gün bu miktarda kuş vuruluyor. Adet böyle fotoğraf çekiliyor falan. İşte biz de bunu kameraman arkadaşımıza şey yapıyoruz. Come and show the birds. Bunları bize yardım eden zenciler alıp evlerine götürüp tamamını ayıklayıp yiyorlar. Hepsi çünkü burada sefaletin boyunu anlatmanın imkanı yok. Kilometreler boyunca gecekondu ama gecekondu düşündüğünüz gibi değil. Yani bu bidonville derler Fransızca buna. Bidon, bizim bu petrol bidonları kesiliyor. O saçlardan ev yapılıyor. Öyle öyle evler, pislik bildiğiniz gibi değil. Yani anlatılamaz, gelip görmek lazım. Neyse bu kuşları onlar alıyorlar ve yiyorlar ve değerlendiriyorlar. O yüzden boş. Karşı yakada da bugün 6 tane Danimarkalı herif vardı. 6 gün buradalar, 6 gün kuş avlayacaklar. Nasıl dayanıyorlar vallahi biz de bilmiyoruz. Biz 2 günde pilimiz bitti yani. O kadar çok fişek attık ki. Yani çok fişek atılıyor. Çünkü hayvan çok hızlı uçan bir kuş. Yani üveyik avlayanlar bunu bilir. Dünyanın en güzel avlarından biridir üveyik kuşumuz. Onu bile artık yapamaz olduk. Günde 2 tane izin veriyorlar. Kuş zaten bitti. Dünyada azaldı. İşte biz de buralara gelip üveyik aşkına bunları vuruyoruz. Ben Türkiye'de 3-4 tane üveyik vurayım bana yeter. Onu bile bulamıyoruz artık. Yıllardan beri Trakya'da yaşadığım yerde üveyik avcılığı yaptım. Dünyanın en zevkli, en hoş avcılığıdır. Vurmak, aramak, bulmak. Ha, ama bir de ağacın altına oturup vuranlar var. Onları kastetmiyorum. Torbayla gelirler, biz de onları avcı zannederiz. <laughs> Biraz gülelim diye anlattım bunu çünkü bunu çok gördüm yani. Ağacın altına otururlar. Kuru ağaç. Yanında da su olacak. Geleni indirirler. Bir gelirler 15-20 tane üveyik vurmuş bizde. Allah Allah biz bir tane bulamadık ya nerede olmuş falan derler. Umarım inşallah bu sene maalesef her sene üveyik avcılık açıldığı günden avcı yani üveyiğe izin geldiği günden 15 gün evvel palazları vurmaya başlıyorlar. Biz hiçbir şey bulamıyoruz. Hiçbir şey bulamıyoruz. Trakya gibi yerde, ayçiçeğinin olduğu yerde, tam böyle bu kuşun olduğu yer. Okey.
Ek weet my stoeltjie daar gemis. Ek het nog een my stoeltjie daar gemis. In die kant.
Ben şey
Good morning.
Okay.
İyi kaz var ha. Çok kaz geçti.
Bugün kuş avımızın 3. günü. Genellikle yani hakikaten üveyimize benziyor. Hatta ondan da biraz hızlı gibi sanki. Bugün dün çok yorulduk. Çok çok yorulduk. Gerçekten yorulduk. Yani söyleyemiyoruz televizyonda, ekranlarda kaç bin fişek attık, ne yaptık diye. Ama bayağı fişek yaktık. Yorulduk. Bugün sabahleyin dedi ki biz çıkmıyoruz. Zaten sabahleyin de kuş az oluyor. Öğrendik burada akşamüstü bayağı ciddi kuş oluyor. İşte bugün üçüncü günümüzün artık son günümüz. Bayağı fişek attık öğleden sonra. Resmen İngilizlerin hot barrel diyorlar. Yani kızgın namlu, sıcak namlu, tutamadım namluyu. 50'den getirmeme rağmen kullanmadım ama baktım yani bayağı fişek atmışız. Tabii ıskalar da var, ıskalar da var. Çünkü ilk atışta kuşu vuramadığınız vakit vururum diye ikinci, üçüncüyü sallıyorsunuz. Otomatikler burada 4 fişek takılıyor. Dördünü birden sallıyorsunuz yani.
Falan filan. Böylece attık, böyle eğlendik. Yarın kısmetse asıl asıl yerimize gidiyoruz. Kaz ve memeli vurmaya. Ahmet vuracak memeli. Ben belki vurursam bir bush pig denen bir hayvan var. Çalı domuzu. İlginç bir domuzu, hiç vurmadım onu. Onu yemli vuracaktık. Fakat çok yağmur yağmış. Çok yağmur yağdığı için de bu domuz her yerde yiyinti buluyormuş. Ya gece vuruşuyla herifte var. Night vision denen şimdi çok moda, bütün avcılar kullanıyor. Ense yapıp gece vuruyorlar. O tatlı iş yani. <laughs> Ondan sonra domuz da işe yarıyor gerçi. Domuz da iyi. Hiç olmazsa domuzu yok ediyorlar yani. Onun faydası büyük. Veyahut da köpeklerle yapacaklar. Ben iki defa böyle büyük köpekle ava katıldım. Arjantin'de bir puma vurdum. Güney Afrika'da bir karakal vurdum. Artık benim yaşım müsait değil karakol köpekle yapmaya. Çünkü size hayvan ağaca çıktı dendikten sonra 2 kilometre koşuyorsunuz. Artık biz onu yapamıyoruz. Ben de adama dedim ki yani night vision falan kullanırsak olur, yoksa hikaye unut dedim. Falan filan. Bunun üçüncü gün bitti. İnşallah size dördüncü, beşinci, altıncı işte 4 gün daha avlanacağız orada. O avlarını da böyle çekeceğiz ve size gün gün söyleyeceğim. Daha fazla bir söyleyeceğim yok. Avın esnasında da yine bir şeyler söyleriz. Tabii bu arada Ağustos ayının herhalde yine 18-20'sinde üveyik sezonu açılacak. Ya arkadaşlar lütfen Allah rızası için açılış tarihinden önce köylerde, kasabalarda başlamayın yavru üveyikleri vurmaya ya. Evet, üveyik sizin bizim yüzümüzden kökü kurumadı ama bütün dünyada azaldı. Hakikaten kıymetli bir kuş oldu. Bu işte uğraşanlar da günde 2 tane demişler. 2 tane tabii normal bir rakam değil ama yapacak bir şey yok. Keklik de 2 tane. Kalk İstanbul'dan bilmem 2000 kilometre git 2 keklik için olmuyor. Hiç kimse kanuna uymuyor bu konuda tabii ama gene de dikkat edelim. En azından yani sezon açılmadan üveyik vurmaya başlamayalım. Naçizane rica ediyoruz. Aslında zaten maalesef üveyik gitmeye yakın ancak yağ tutan bir hayvan. Ancak o zaman yenmeye ve ağza gelen bir hayvan. Öteki zamanda da kupkuru, kupkuru. Eti en lezzetli kuşlardan biridir. Ama o yavrular böyle daha palazlar vuruluyor, ediliyor. Lütfen yapmayın. Hepinize inşallah yeni sezonda güzel bıldırcın, güzel üveyik inşallah nasip olur. Bizler de atarız.
Avlarız yani. Bu her avdan sonra akşamüstü bu siyahi insanlar geliyorlar. Bütün pislikleri temizliyorlar. Bütün fişekleri topluyorlar. Bir tane boş fişek hiçbir yerde bırakmıyoruz katiyen. Hepsi toplanıyor. Onları alıyorlar. İşte fişek kutuları da orada dolu. Onun içi daha iki tane daha böyle var. Böyle topluyorlar. Böylece etrafı da tertemiz bırakmış oluyoruz. Ama ona rağmen bu adamların her yeri korkunç pislik. Size yollardan geçerken bir film çekmeye kalksak yani ağlarsınız yani. Yolların kenarı çöplük ve o çöplüğün içinden bir şeyler arayan insancıklar. Çünkü çok ürüyorlar. Çok ürüyorlar, çok. Ve 3-5 kadınla evleniyorlar. Her birinden 8-10 ya olacak, baş edilir gibi değil. İmkansız yani. Ya ne olur bilinmiyor. O kadar imkanları, olanakları olan bir ülke ki. Müthiş madenleri, müthiş ne ararsanız var. Ne ararsanız. Tanrı vermiş. Bugün oturdum, avlandığım yer soya tarlasıydı. Soyaların <laughs> filmini çektim. Kendim göreyim diye. Bir taraf soya, bir taraf soya yeni biçiliyor. Mısır biçilmek üzere. Buğday biçilmiş galiba ama soya yeni biçiliyor. Mısır da olmuş, onu da biçiyorlar. Yani şu anda hasat zamanında buradayız. O nedenle kuş var. Bütün tarlalar, biçilmiş her yerde kuş var bol miktarda. Besleniyorlar. Hepsi yağlı yağlı.
My vrou hou van crispy.
Durumdasın.
7'de yiyoruz. 7, 7.30'u buluyor.
Tabii. Tabii.
Anca geliyor çünkü.
Allah'tan Ahmet çabuk yer.
<laughs> Evet.
O iyi işte.
<laughs> 15 dakika.
Beraber gittik galiba da bilmiyorum ama tadı hatırlamıyorum.
Ya sen aç kalırsın da orada.
Öyle mi?
Tavşanı yemezsin, perdizi yemezsin.
Hmm.
Giovanni bana bir yemek geldi simsiyah, katran, katran.